Sevgili arkadaşlar, eğer biz Osmanlı-Rus ya da Türk-Rus ilişkilerinden bahsedeceksek bunun iki sac ayağı var. Birincisi Astrahan Seferi'nden kesinlikle bahsetmeliyiz. İkincisi Çerhin Savaşı ve Çerhin Kalesi'nin kuşatılmasından, o da 4. Mehmet zamanında, o birazdan gelecek. Onu birazdan size anlatacağım. O halde sac ayaklarını tekrar ediyorum. Eğer Türk-Rus münasebetlerini çalışacaksanız birincisi 1569 tarihli Astrahan Seferi, 2. Selim döneminde gerçekleştiren Astrahan Seferi'nden bahsedeceksiniz. İkinci sac ayağı olarak da sevgili arkadaşlar 1677 ile 81 arasında gerçekleştirilen Çerhin Savaşı'ndan bahsedeceksiniz 4. Mehmet döneminde. 4. Mehmet dönemi Çerhin Savaşı'na birazdan geleceğim. Ama önce şurayı bir toparlamamız lazım sevgili arkadaşlar. Ne demiştim? Astrahan Seferi demiştim. Bakın bu kitabı da size tekrar bilgilerinize sundum. Hemen bu kitabın arkasında Türk Tarih Kurumu'nu o yüzden çok beğeniyorum dedim. Her kitabın sonunda şöyle güzel haritalar vardır dedim, değil mi arkadaşlar? Peki neresidir Astrahan Seferi? Eğer Türk-Rus münasebetlerini başlatacaksak 1569 çok önemli bizler için dedim. Bilmiyorum oradan rahat bir şekilde gösterebilecek miyim sevgili arkadaşlar? Astrahan dediğimiz nokta tam şurası. Bakın Hazar Gölü'nün hemen bakın kuzeyinde, kuzey batısında yer alan önemli bir merkez. Astrahan, biraz daha yaklaştırayım isterseniz. Şurası Hazar Denizi'nin hemen yukarısında. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Şurası Kırım Hanlığı'nı görüyorsunuz şurada. Biraz zor oluyor tabii benim için de. Kırım Hanlığı'nı görüyorsunuz ve Karadeniz'i görüyorsunuz. Karadeniz'i şöyle. Şurada altta da hemen Anadolu Yarımadası var. İşte 2. Selim ve Sokollu Mehmet Paşa Yeniçerileri yani Osmanlı ordusunu buraya yönlendiriyor ve bir an önce buranın alınmasını istiyor. Astrahan'ın alınmasını ve Astrahan'daki Rus işgalini sonlandırılmasını istiyor. Peki bu noktaya nasıl geldik biz? Neden özellikle haritalar üzerinden gösteriyorum? Eğer bugün biz Türk-Rus ilişkilerini incelemek istiyorsak burada çünkü çok hataya düşülüyor yapılan ödevlerde de akademide de. Sevgili arkadaşlar, eğer biz Türk-Rus münasebetlerini inceliyorsak bunu jeopolitik temelinde incelemeliyiz. İşte ne anlatılır bize ilköğretim, lise ve üniversite sıralarında Türk-Rus ya da Osmanlı-Rus münasebetleri incelenirken yapılan anlaşmalar, savaşlar, dönemin siyasal aktörleri, kim ne toprak almış vesaire. Bu değil. Önemli olan jeopolitiği temelle koyarsak sağlıklı bir şekilde gidebiliriz. Bakın 1552'de Rus Çarlığı Kazan Hanlığı'nı aldı. 1556'da birkaç yıl sonra ise Astrahan Hanlığı'nı topraklarına kattı. Konuyu çok dağıtmak istemiyorum ama elbette bu konuda Türk dünyası hakkında da araştırma yapan arkadaşlarımız daha iyi bilecektir.
Biliyorsunuz 1500'lü yılların ilk çeyreğinde Altın Ordu ya da bazı kaynaklarda Altın Orda diye geçer. Ne diyorsunuz artık? Altın Ordu Devleti çöktüğünde arkadaşlar Karadeniz sahili boyunca onun yerine Kazan, Astrahan ve Kırım Hanlıkları bağımsızlıklarını kazanmıştı biliyorsunuz. Altın Ordu Devleti çöktükten sonra. Bu Altın Ordu Devleti'nin çökmesini fırsat bilen Ruslar Kazan Hanlığı ve Astrahan Hanlığı'nı işgal ettiler. Kazan Hanlığı 1552'de dedik, 1556'da da Astrahan Hanlığı'nı ele geçirdiler. İşte 2. Selim buna daha fazla tahammül edemedi ve Astrahan Seferi'ni ortaya çıkarttı ama Astrahan Seferi tarihçileri ikiye bölüyor. Yani tamam ilk Rus-Osmanlı etkileşimi, münasebetleri burada başlıyor ama bunu bir savaş olarak göremeyiz. Çünkü gerçekten de öyle. Çünkü başarılı bir sefer değil. Yeniçeriler gittikleri gibi geri döndüler Astrahan'dan, savaşmadılar. Rus güçleri, Rus askerleri karşılarına çıkmadı. Çünkü bunun hem coğrafi hem askersel nedeni vardı ve aynı zamanda o dönemde Rus Çarlığı'nın çiçeği burnunda, tabii o dönemde Rus Çarlığı 1500'lü yılların sonuna doğru yeni kurulmuştu ve çiçeği burnunda Rus Çarlığı'nın 4. İvan'ı ve sizin tarih kitaplarında Korkunç İvan olarak bildiğiniz Korkunç İvan, 4. İvan savaşmaktan ziyade 2. Selim'le daha yumuşak bir yolu tercih etti. Astrahan krizini aşmak ve Yeniçerileri Astrahan'dan geri göndermek için burada çok akıllıca davrandı ve 2. Selim'e metiyeler, övgüler dizerek elçilerini 2. Selim'e payitahta 2. Selim'in ayağına gönderdi ve diplomatik yollardan bu krizi çözdü. O yüzden başlamadan bitti aslında Astrahan seferi. Tamam, Astrahan'a kadar Yeniçeriler, Osmanlı askerleri ulaştı ama Eylül 1569'da yine aynı yılda savaş başlamadan tekrar geri döndüler arkadaşlar. Neden? Çünkü kış yaklaştığı için Osmanlı askerleri Astrahan'dan geri dönmüş oldu. Başlamadan bitti aslında sefer ve Astrahan'ı alamadık. Ve sonraki yıllarda bunun devamı gelmedi çünkü iktidar değişmişti biliyorsunuz. Arkadaşlar 2. Selim'den sonra başka bir işte 3. Murat sahneye çıkacaktır vesaire. Sokullu Mehmet Paşa tekrar Astrahan'ı gündeme getirecektir ama sonrasında bunun devamı gelmeyecektir. Çünkü Avrupa'daki bir takım gelişmeler söz konusudu ve Kuzey Afrika'da, neyse oralar ayrıntılı. Şimdi bunu fırsat bilen Ivan Astrahan seferini bu diplomatik yollarla çözdükten, hallettikten sonra Kazan ve Astrahan Rus Çarlığı'nın elinde kaldı sevgili arkadaşlar. Ben tekrar şöyle haritayı en azından uzaktan göstereyim size şu şekilde bakın. Sevgili arkadaşlar, bu çok önemli. Bu haritayı ben çok önemsiyorum. Burada hanlıkları yok. Kazan Hanlığı bu arada yukarıda, şurada Moskova, Rusya'ya çok yakın olan o noktada.
Görüyorsunuz Azak Denizi'ni, çünkü sürekli bunun üzerine gideceğiz. Neden Rus-Türk ilişkilerini incelerken jeopolitiği çok önemsemeliyiz? Çünkü onlar jeopolitiğe göre dış politikalarını ve askeri taktiklerini belirliyorlar. Öncelikle Kazan ve Astrahan'ı yutan Ruslar sonrasında Kefe'yi yutacaktır. Bakın bu 1569'dan hemen hemen bir yüzyıl sonra 1667'de bu kez Kefe. Bakın Kırım Hanlığı'nın hemen bu tarafında Bahçesaray'ın doğusunda yer alan Kefe'yi, Azak Kalesi'nde olan stratejik noktayı yutacaklardır. Sonra Kırım Hanlığı'na doğru nüfuz edeceklerdir. 1700'lerde Rusya'yı, Osmanlı'yı zorlayan bu en önemli sac ayağı buradadır. O yüzden bugün Vladimir Putin'in Orta Doğu'da ne yapmak istediği de aslında burada çok çıplak ve açık bir şekilde önümüzde. Rusya askeri taktiklerini ve dış politikasını uygularken kesinlikle bunun temeline jeopolitiği alıyor. Eğitiminin de temeline jeopolitiği alıyor. Tekrar başa dönecek olursak bakın 1552'de Kazan Hanlığı'nı yuttu Çarlık Rusyası. 1556'da Astrahan Hanlığı'nı yuttu. 1667'de Kefe bölgesini yuttu. Kırım Yarımadası'nda yer alan Kefe bölgesini yuttu. Çok stratejik noktalar buralar. Bakın adım adım yavaş yavaş sabırla gitti. Kırım'a daha fazla yaklaşım çünkü ileride bir yüzyıl sonra Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım'ı tümüyle yutacaktır. Bu adım adım geldi bu alan. Çünkü biz de o sırada Avrupa'da Avusturyalılarla savaştığımız için çok enerjimizi bu noktaya harcamadık ne yazık ki. 3. Murat'tan sonra da çok sık padişahlar, özellikle Sultanahmet'ten sonra da her 2-3 yılda bir padişah değiştiği için bırakın Kırım'ı, Avrupa ile bile ilişkilerimizi tam olarak rayına sokamadık. Tekrar başa alalım. O halde bize Rus ve Türk münasebetlerini anlatırken 1569'daki Astrahan Seferi bizim için önemli. Sonrasında 1569'daki Astrahan Seferi'ni Ivan'ın nasıl diplomatik, Çar 4. Ivan'ın nasıl diplomatik alanlarda Osmanlı'yı ehlileştirip sakinleştirip bu alandan uzak tutmasına zaten videonun başından beri bahsettim. Sonrasında 1667'de Kefe'yi nasıl yuttuğundan bahsettim. Şurası da önemli. 1680'de öyle bir şey yapıyor ki bu Rusya tümüyle sevgili arkadaşlar bu tarihten sonra bakıyor ki artık eski gücü ve isteği yok Osmanoğullarının Osmanlı o şeye nazaran ve burada Polonya'yı da araya sokuyor vesaire, diplomatik ilişkilerini geliştirmek istiyor. Neyse oralar bizim ilgi alanımıza girmiyor sevgili arkadaşlar. Kefe'yi bu sefer topraklarına katan Rus Çarlığı elbette durmayacaktır. Çünkü bundan sonra Osmanlı'yı batı yönünden de sıkıştırmaya başlayacaktır. Çünkü bu da çok önemli.
1686'da bu kez Rusya şunu ilan edecektir. Ben Kutsal İttifak'a, yani Batı tarafından Avusturya ve Avrupa ülkelerinin Katolik merkezli, Katolik Avrupa ülkelerinin Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı oluşturdukları Mukaddes İttifak, diğer deyimiyle Kutsal İttifak'a katıldığını ve askersel anlamda Osmanlı'ya karşı destek vereceğini, bu ittifaka, Kutsal İttifak'a destek vereceğini ilan etmiştir. 1686'da dikkat edersiniz, 1686'da. Ve zaten yine dikkat ederseniz 10-14 yıl sonra biz 1699'da lise hocalarınız bu noktada siz bunu sürekli anlatmıştır muhtemelen. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemini başlatan 1699 tarihli Karlofça Anlaşması'na giden sürecin önü de açılmıştı. Bunları neden anlatıyorum? Bakın 1569 Astrahan Seferi ne olduğunu anlattım. 1667 Kefe'nin Rusya'ya, Çarlık Rusyası'na katılması. 1680'den sonra Avusturya'nın yanında Kutsal İttifak'ta yer alacağını ilan eden bir Çarlık Rusyası ve bakın 1699'da Osmanlı Devleti Karlofça Anlaşması'yla artık Batı yönünde taarruzu değil savunmayı tercih ediyor. Çünkü 1683'te biliyorsunuz 4. Mehmet, Padişah 4. Mehmet'le beraber yaz ortasında gerçekleştirilen 1683 tarihli 2. Viyana kuşatmasıyla Viyana kapılarından ikinci kez dönmüştük biliyorsunuz. O yüzden bu ikinci Viyana kuşatmasının da başarısızlıkla Batı önünde sonuçlanması bizi 1699 tarihli Karlofça Anlaşması'na taşımıştı. Karlofça Anlaşması'na giden süreçte Batı'ya yardım eden diğer devletlerden biri de demek ki Çarlık Rusyası'ymış. Çarlık Rusyası burada şunu düşündü. Eğer ne kadar Batı yönünde Osmanoğullarını ben zorlarsam, onları zora sokarsam Kırım ve Karadeniz ve Azak yönünde ve Hazar, buna artı olarak Hazar yönünde de elbette daha rahat hareket ederim diye düşündü. Şunu söylemeyi unuttum. Burada çok ayrıntılı bir haritam yok. Peki neden şimdi aklıma geldi? Kurgu yapmadığım için ama buraları bilmenizi istiyorum. Buralar çok önemli. Eğer bir Rus Osmanlı ya da Rus-Türk münasebetlerinden bahsedersek. Astrahan Seferi'ni biz arkadaşlar buradaki Astrahan'ı Rus işgalinden kurtarmak için değil. Burada şu an gözüküyor ama ben şu an ters kaldığı için bana gösteremiyorum. Ten ve İdil, diğer deyimiyle sizin lise sıralarından beri hocalarınızın anlattığı gibi Don ve Volga nehirlerini birleştirmek için bir kanal projesi de Sokollu Mehmet Paşa ön plana atıyordu. Bu Ten ve İdil, yani Don ve Volga nehirlerini birleştirmek için kanal projesini yapmak için de Astrahan Seferi düzenlendi ama başarılı olamadı. Bu bize Sokollu Mehmet Paşa'nın ne kadar sadece büyük bir askeri deha değil, büyük bir devlet adamı olduğunu da gösteriyor. Böyle güzel bir proje. Bu projeyi Osmanlı Devleti ne yazık ki bir yüzyıl içerisinde gerçekleştiremedi ama Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği bu Sokollu Mehmet Paşa'nın bu çok değerli Don ve Volga, yani Ten ve İdil nehirlerini bir araya getiren bu kanal projesini Sovyet Rusya 1952'de gerçekleştirdi. Soğuk Savaş'ın ilk yıllarında bu iki nehre arasında kanal açtı. Buradan elektrik üretiminden tutun da tarımsal faaliyetlere kadar askeri stratejik açıdan jeopolitiğini de çok iyi kullanarak Sovyet Rusya 1952'de burada kanal açtı. Bakın yüzlerce yıl sonra ne yazık ki Osmanlı Devleti'nin açamadığı. Aynı zamanda Sokollu Mehmet Paşa Süveyş kanalını da açmayı düşünmüştür. Orada hayata geçemeyecektir. O da 1800 yıllarda hayata geçecek. Neyse, buralar ayrıntılı. Şimdi diğer tarafa isterseniz konuyu dağıtmadan buraya gelelim. Karlofça Anlaşması dedik vesaire. Neden Karlofça Anlaşması'nı anlattım ben? Size söyledim. Çarlık Rusyası'nın da içine geliyordu. Batı kuvvetleri özellikle Avusturya'ya, Osmanlı Devleti'ne karşı yardım etmişti. Şimdi şuraya gelelim bir de. Bakın Karlofça Anlaşması'nda Ruslarla biz tam olarak kafa kafaya verip oturamadık. Hemen Karlofça Anlaşması'ndan bir yıl sonra yine aynı padişah döneminde bu kez bu sevgili arkadaşlar 2. Mustafa bu arada tahta, onları karıştırmayayım. Yani biz 4. Mehmet döneminde Viyana kapılarından döndük vesaire. O bizi Karlofça Anlaşması'na getirdi ama Karlofça Anlaşması imzalandığında 2. Mustafa tahtaydı sevgili arkadaşlar. Ve sonrasında şeye baktığımızda 1700 yılına baktığımızda yine aynı padişah tahtta. Bu kez Ruslarla Karlofça'da imzalamadık, anlaşamadığımız için bir yıl sonra Ruslarla İstanbul Anlaşması imzalanıyor ve Rusların isteği gerçekleşiyor. Bak nasıl jeopolitiği ve askeri dehayı konuşturduklarını söyleyelim. Kazan, Astrahan, Kefe ve sırada Azak var. İşte 1700, yani biz Karlofça Anlaşması'nı imzaladıktan bir yıl sonra Ruslarla oturup İstanbul Anlaşması'nı imzalıyoruz. 1700 yılında ve Azak Kalesi ve civarını Ruslara bırakmak zorunda kalıyoruz. Bakın adım adım nasıl aslında videonun başından beri neyin altını vurguladığımı, çizdiğimi fark ediyor musunuz? Rusya için ta bu jeopolitik önem, jeopolitiği askeri ve siyaseten kullanması bunların genlerinde var. Yani kuşaklarca diğer devlet adamları, mesela Rus Çarlığı Sovyet Rusya'ya bu genetik kodu aktardı, genetik bilgiyi, jeopolitik bilgisini. Sovyet Rusya'da Rusya Federasyonu'na, yani Putin'in Rusya'sına bu genetik kodu aktardı. Bu genetik kod ne? Dış politikayı ve askersel taktiklerini jeopolitik üzerine uyarla. 1569 Astrahan, 1667 Kefe. Sonrasında bakıyorsunuz 1700'de Azak Kalesi ve civarı cebe indirildi. 1700'de yavaş yavaş hem Hazar hem Azak hem de Karadeniz havzasında nüfuzunu genişleten ve etkinliğini her geçen gün Osmanlı Devleti'ne karşı arttıran bir Osmanlı Çarlık Rusyası'nı görüyoruz. Zaten 1700'lü yıllar boyunca artık duraklama dönemine giren ve mevcut topraklarını bırakın taarruzu savunmayı amaçlı bir Osmanlı Devleti 1800'lü yıllarda artık bunu da başaramayacaktır. Kendi kendini ve topraklarını savunamayacaktır bu arada, onu da söyleyelim. 1700'lü yıllar boyunca, yani 1700 tam 1700'de imzalanan Osmanlı-Rus Barışı, diğer deyimiyle sevgili arkadaşlar İstanbul Barışı'ndan sonra 1700'lü yıllar boyunca Çarlık Rusyası Osmanlı Devleti'ni her alanda, askeri ve siyasi alanda ve jeopolitik alanda hemen hemen her alanda sıkıştıracaktır. Osmanlı maliyesini ve ekonomisini tam takır hale getirecek olan da yine Çarlık Rusyası'dır. Ben şunu iddia ediyorum. Eğer 1700'lü yıllar boyunca Ruslarla savaş yapılmasaydı Osmanlı Devleti Ruslarla uğraşacağına, çünkü kaç cephede uğraştı. Bu tarafta batı yönünde bu Kutsal İttifak'la kendisine karşı oluşturulan Avusturya ve Kutsal İttifak'ına karşı bir yöne doğru savaşım verecekti sevgili arkadaşlar. Ama 1700'lü yıllar boyunca bir de doğu yönünde ve kuzey yönünde Ruslarla savaştığı için maalesef ekonomi de askeri açıdan da siyaseten de çok yıprandı. Osmanlı Devleti'ni çökmesine neden olan ve bir bildiğin çakal yani o dönemde Çarlık Rusyası koskoca kurdu, kemirdi, yedi, bitirdi. 1700'lü yıllar boyunca sevgili arkadaşlar savaşa savaşa, savaşa savaşa Osmanlı'da ne asker bıraktılar ne para bıraktılar. Peki 1700'lü şunu söylemeyi unuttum. 4. yani Karlofça'ya gelmeden önce hep belki atlayarak gidiyorum ama sonrasında aklıma geliyor. Astrahan'dan sonra bazı tarihçiler Astrahan'ı ilk Rus savaşı olarak görürler. Bazıları görmezler. Ama çoğu hangisini görür dersek sevgili arkadaşlar 1677 ile 1681 arasında cereyan eden 4. Mehmet döneminde cereyan eden, videonun başında söylemiştim, Çehrin Savaşı, Çehrin Kalesi'nin savunulması 4-5 yıl Ruslarla Osmanlı Türkleri arasında cereyan etmiştir bu sevgili arkadaşlar. Çehrin Savaşı'nda Osmanlı güçleri gerçekten çok yiğitçe savaşmışlardır. Çehrin ve kalesini kurtarmaya çalışmışlardır. Bu tarihteki çoğu tarihçi bunun ilk Osmanlı Rus Savaşı olarak ya da ilk Türk-Rus Savaşı olarak bunu söylerler. O dönemde daha doğru bir deyimle ilk Osmanlı Rus Savaşı olarak görürler. 1677-1681 tarihleri arasında cereyan eden Çehrin Savaşı'nı. Bu savaşın sonucunda 1681'de sevgili arkadaşlar o dönemde Kırım Hanlığı'nın başkenti olan Bahçesaray'da Bahçesaray Antlaşması imza edilmiştir. Ruslarla Osmanlı Türkleri arasında. Bu da tarihteki ilk Osmanlı Çarlık Rusyası, Osmanlı-Rus Barışı olarak Bahçesaray Antlaşması 1681 tarihli bu antlaşma tarihe geçmiştir. İlk Osmanlı-Rus Barışı adı altında. Pekala, şimdi tekrar 1700'lü yıllarda kalmıştık. Onu unutmadım. İstanbul Antlaşması imzalandı dedik sevgili arkadaşlar. Ve bu dönemden sonra 3. Ahmet dönemi başlıyor. 3. Ahmet dönemi bizim için önemli. Yine lise yıllarından bu yana biliyorsunuz 3. Ahmet Lale Devri'ni başlatan ve 1730'daki Patrona Halil isyanına kadar devam eden imparatorlukta böyle güllük gülistanlık bir hava cereyan etmişti. Yüzeysel reformlar gerçekleşmişti 3. Ahmet döneminde. 3. Ahmet dönemi boyunca da Osmanlı-Rus ilişkileri ve çatışması devam ediyor elbette sevgili arkadaşlar. Ve bu o 3. Ahmet vefat ettikten sonra çok sık bir şekilde padişahlar değişecektir. Bizi 1774'teki Küçük Kaynarca Antlaşması'na taşıyacaktır. İşte burada biraz duracağız. Genelde lise hocalarınız ya da üniversite hocalarınız işte Osmanlı-Rus münasebetlerini hep buradan başlatırlar. 1774'ten. Ama ben onun öncesindeki arka planı da size çok iyi vermeye çalıştım. Umarım bunda başarılı olmuşumdur. Şimdi gelelim en son evreye, 1774 tarihli Küçük Kaynarca Antlaşması'na baktığımızda talihsiz bir padişah var karşımızda. 1. Abdülhamit. 1. Abdülhamit Ocak 1774'te tam tahta çıktı. O yılın yaz mevsiminde Temmuz'da Ruslarla Küçük Kaynarca Antlaşması imzalandı. Çok talihsiz dememin nedeni çünkü Rusya'nın o imparatorluğu her geçen gün Karadeniz havzasında yok etmeye yönelik askeri ve siyasi bu propaganda ve hareketlerin olduğu zaman tahta çıktı ve Küçük Kaynarca Antlaşması da bu alanda imzalandı. Bu anlaşmaya göre Kırım bağımsız olacak vesaire ama Osmanlı Devleti halifelik yani din kartını bu alanda çıkarttı. Kırım'daki nüfuzunu korumaya devam etti ama tabii bu biraz hikaye oldu tabii, gerçekleşmedi, bunu söyleyelim. 1774'teki Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan 5-6 yıl sonra 1780'de bu kez Rusya aynı taktiği uyguladı. Mesela 4. Mehmet döneminde Avusturya'ya yaklaşmıştı. Ne demişti orada? Kutsal İttifakı destekliyorum demişti. Tıpkı burada 1600'lü yıllardaki taktiğini 1700'lü yıllarda da yapacaktır. Bir yüzyıl sonra Avusturya'ya yaklaşacaktır. Küçük Kaynarca Antlaşması imzalandıktan 6-7 yıl sonra 1780'de Avusturya'yı desteklediğini Osmanlı Devleti'ne karşı ilan edecektir. 3 yıl sonra çok enteresan 1783'te yani Küçük Kaynarca Antlaşması'nın imzalanmasından sadece 9 yıl sonra Rus çariçesi, Rus Çarlığı diyecektir ki Kırım'ı işgal ediyorum, Kırım bana aittir, Kırım'ın bağımsızlığını tanımıyorum diyecektir. Görüyor musunuz? Yani Küçük Kaynarca Antlaşması'nda tanımadı, Kırım'ı tümüyle yuttu. Ve ne yazık ki 1. Abdülhamit buna daha fazla dayanamayacak. Çünkü artık imparatorluğun maliyesi neredeyse sıfırı çekti. Artık halk yoruldu Ruslarla yapılan savaşlardan ve bir yıl sonra Rusya'nın Kırım'ı ilhakını, işgalini kendisi de Rus elçisine gönderdiği mektupla onaylayacaktır, kabul edecektir. Düşünün, yüzlerce yıllık Kırım Hanlığı 1784'te artık resmen Osmanoğulları'nın elinden çıkacaktır 1. Abdülhamit döneminde. 1. Abdülhamit döneminde biz işte Kırım Hanlığı Rusya'ya verildi ama Rusya duracak mı? Mümkün değil Rusları durdurtmak. Bakın tekrar edelim. Astrahan, Kefe, sonrasında ne demiştik sevgili arkadaşlar? Astrahan, Kefe ve Azak Kalesi gitti demiştik 1700'lü yıllarda. Şimdi 1784'te Kırım Hanlığı tümüyle Rusya yuttu. Sırada ne var? Dinyeper Nehri, diğer adıyla Özi Nehri'nin batısına geçip Osmanlı'yı oradan da geri püskürtmek. Kırım'ı yutan Rusya elbette durmadı ve 1. Abdülhamit'in son saltanat yıllarında artık tümüyle Dinyeper Nehri, diğer adıyla Özi Nehri'nin batısına geçmek istedi ve Özi Savaşı başladı. Özi Kalesi Ruslar tarafından ele geçirildi. 1. Abdülhamit gördü ki yani biz bu bir Kırım'ı bunlara verdik, Rus Çarlığı yuttu ama bu adamlar yine durmuyor, yine bize saldırıyor ve o Özi Kalesi kuşatmasında Osmanlı askerleri çok yiğitçe savaştılar ve ne yazık ki orada Rusya o kadar acımasız ve gaddarca davrandı ki arkadaşlar, tarihte bilinen sayıyla söylüyorum, 25 bin oradaki Müslüman ahali ve Türk askerini, Osmanlı askerini orada katlettiler. Kılıçtan geçirdiler. Hunharca ve vahşi bir şekilde. Özi faciası diyoruz biz buna tarihte. 1787'de de 1787-89 arasında patlak verdi. Araştırın olur mu? Ben bırakıyorum böyle bilgileri size. Araştırması sizden. 1787'de 1. Abdülhamit döneminde Özi faciası yaşandı ve Özi Kalesi ve çevresini de kaybettik. 1. Abdülhamit bunu da haber alınca sevgili arkadaşlar, padişah zaten 63 yaşında, o dönem için çok tabii kısa ömürlü biliyorsunuz insanlar, felç geçirdi bu haberi alınca, biliyor musunuz? Özi Kalesi ve etrafının Ruslar tarafından ya birkaç yıl önce Kırım'ı aldı, durmuyor adam. Adam durmuyor, bir an önce şunu başardı. Hazar'da, Azak'ta Osmanlı'yı geri püskürttü, orada yok etti Osmanlı'nın hakimiyetini. Ve tümüyle Karadeniz'den de Osmanlı'yı siliyor ve Karadeniz'in batısında da Osmanlı'yı barındırmak istemiyor. O yüzden Özi ve Kalesi ve çevresi önemliydi. 1. Abdülhamit Özi ve Kalesi'nin Ruslara geçtiğini geçtikten sonra buradaki Türk hakimiyetinin sonlanacağını bildiği için felç geçiriyor bu haber geldiğinde ve Nisan 1789'da arkadaşlar hayatını kaybediyor. Sonrasında 3. Selim 1789'da tahta gelecektir. Tam da Fransız İhtilali'ne 6 ay kala onun arifesinde yenilikçi bir padişah 3. Selim gerileme döneminin en önemli padişahları arasındadır. Şunu da unuttum az önce. 1. Abdülhamit dedik, talihsiz bir padişah dedik.
Çünkü gerçekten Ruslarla bir yüzyılı aşkın süredir yaptığımız savaşlar Osmanlı maliyesini de zorladığı için ilk kez Osmanlı tarihinde ilginç bir olay yaşandı. Bunu da araştırmanızı istiyorum eğer Türk-Rus ilişkilerini inceliyorsanız. İlk kez sarayda ne mücevher, ne elmas, ne altın satıldı. Çünkü doğru düz öyle bir satılacak bir şey doğru kalmadığı için o dönemde ve alan o dönemde götürdüğü için devlet bürokratik yetkileri bazıları, o da ayrı bir tartışma konusu. El yazmaları ve çok değerli kitaplar saray kütüphanesinden dışarıya satışa çıkarılmıştır, biliyor musunuz, bu savaş sırasında. Savaşın bazı giderlerini ve askerin maaşını ödemek için. Bildiğin saray hazinesindeki çok değerli el yazmaları ve yüzlerce yıllık sararmış, tozlanmış o kitaplar satışa sunulmuştur. Bu savaştan dolayı 1787-89 Rus Savaşı'ndan dolayı o kadar çok zarar vermiştir Ruslar gerçekten. İşte Osmanlı Devleti 1800'lü yıllara, yani 19. yüzyıla işte bu şekilde girdi. Ruslar 3. Selim döneminde de elbette durmadılar. 1800'lü yıllar boyunca savaşmaya devam ettik. Hatta artık derler ya işte zurnanın zırt dediği yer amiyane tabirle, tam da bu yıllarda 1800'lü yıllar boyunca sevgili arkadaşlar Ruslarla savaş devam etti ve Ruslar Boğazlar yönüne kadar geldi. Bu Fransa ve İngiltere'yi rahatsız ettiği için Osmanlı Devleti'ni bu noktada desteklemek istediler. Elbette kaşımıza gözümüze değil, kendi çıkarları da Karadeniz ve Akdeniz çanağındaki, Akdeniz havzasındaki İngiliz ve Fransız çıkarları da olumsuz etkilendiği için Osmanlı Devleti'ni yanlarına çekip bir ittifak kurmak istediler. 1800'lü yıllar boyunca, umarım atladığım bir yer yokmuş ama en can alıcı yerleri şu an anlatıyorum sevgili arkadaşlar. 1800'lü yıllarda Abdülmecit döneminde 1854'te sevgili arkadaşlar bu kez Osmanlı Devleti, İngiltere ve Fransa arasında üçlü ittifak, yani müttefikliğe dayanan bir ittifak kuruldu. Kime karşı? Rus Çarlığı'na karşı ve 2 yıl sonra çok geçmeden 1856'da hepinizin bileceği üzere bir Kırım Harbi patlak verdi. Osmanlı, Fransız ve İngiliz güçleri Rusya'ya karşı Kırım'a çıktı ve Rusya'yı Karadeniz'in batısına ulaştırmamak için geri püskürttüler ve Kırım'a 13 Eylül 1856'da çıktılar sevgili arkadaşlar. Başardılar İngiliz, Fransız ve Osmanlı askerleri, müttefik güçleri ve ancak bu şekilde durabildi, biliyor musunuz Ruslar? Yoksa güle oynaya Karadeniz'in batısında